Sevgili arkadaşlar merhaba. İkinci videomuzda etil asetattan bahsedeceğim sizlere arkadaşlar. Etil asetat eldesi e, eldesinden bahsedeceğim. Arkadaşlarım etil asetat işte formülü şekilde görüldüğü gibidir arkadaşlar. Çeşitli meyvelerde, şaraplarda ve ananasta bulunur arkadaşlarım. Etil asetatın molekülü bu şekildedir arkadaşlar. Geometrik dizilimi. Gelelim etil asetatın elde edilmesine arkadaşlar. Asit anhidritlerle alkollerin tepkimesi sonucu e, etil asetat oluşur arkadaşlarım. Yine bunu örnek üzerinden göstermek istersek arkadaşlar, işte etil asetat, asetik asit anhidriti arkadaşlar. Ee, daha sonra benim etil alkolüm, oluşan molekül etil asetatım ve bu molekülüm oluşur arkadaşlar. Asetik asitle etil alkolün asitli ortamda tepkimesi sonucu etil asetat elde edilir sevgili arkadaşlar. Asetik asitle etil alkolün asitli ortamda tepkimesi sonucu e, etil asetat elde edilir arkadaşlar. Bakın asetik asit e, alkol, etil alkolün asidik ortamda tepkimesi sonucu oluşan molekülüm etil asetat ve su molekülü oluşur arkadaşlar. Yine etil asetatın tepkimelerine bakacak olursak arkadaşlarım, etil asetat ile etil benzoatın sodyum etoksitli ortamda tepkimesinden bir ketoester olan etil benzoil asetat oluşur arkadaşlar. Bu tür tepkimelere Claisen kondensasyonu adını veriyoruz arkadaşlar. Bakın etil asetat molekülüm etil benzoat molekülümle birleşmiş, oluşan bileşiğim ise etil benzoil asetat ve etil alkol oluşur sevgili arkadaşlar. Yine arkadaşlar etil asetatın e, tepkimesi sonucu aset hidrazin oluşur arkadaşlar. Bakın etil asetat artı hidrazin arkadaşlar. Aset, hidrazin ve alkol molekülü oluşur. Bu tepkime de bu şekilde olur arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar bunun, bundan bahsettikten sonra gelelim yağlara arkadaşlar. Gelelim yağlara. Arkadaşlar yağlar. Yağlar çift karbon sayılı dört ile yirmi dört arası doymuş ve doymamış yağ asitlerinin gliserin triesterleridir arkadaşlar.
Arkadaşlar yağ asitleri uzun, düz zincirli ve çift karbonlu monokarboksilli asitlerdir sevgili arkadaşlarım. Gliserin üç değerli bir alkol olduğundan üç mol yağ asidiyle birleşerek esterleşir arkadaşlar. Yağ oluşumda gliserin kullanıldığı için bunlara gliserit de denilir arkadaşlarım. Saf yağın bileşiminde karbon, hidrojen, oksijen elementleri bulunur sevgili arkadaşlar. Bu bileşikler suda çözünmediği halde pek çok organik çözücüde çözünür sevgili arkadaşlarım. Suda daha düşük yoğunluğa sahiptir. Bakın arkadaşlar, şekilde de görüldüğü gibi organik asitlerin, e, organik yağların gösterilişi arkadaşlar. Basit gliseritlerin bütün alkil grupları aynıdır arkadaşlar. Doğal yağlar, işte derişik yağ asitlerinin teşkil ettikleri karışık gliseritlerdir arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, gliserin yapısı. bir, iki, üç karbonlu arkadaşlar. üç tane O H grubum bağlı. C H iki, C H, C H iki. Bu benim gliserin molekülümdür arkadaşlar. Oluşan gliserit yağ molekülüne bakacak olursak ise arkadaşlar, buradaki hidrojen atomu kopuyor ve onun yerine şu grup bağlanıyor arkadaşlar. Bakın şuralar tamamıyla aynı. Sadece şuraya karbon, çifte bağ, oksijen, R bir, R iki ve R üç grupları bağlanıyor ki biz bunlara gliserit yani yağ tripalmitin, palmitin asit gliserin esteri adını veriyoruz arkadaşlar. Yağlar boya sanayisinde önemli bir yeri vardır arkadaşlar. Yağlı boya, işte vernik yapımında yağlar kullanılır. Bağlayıcı olarak kullanılan alkit reçinelerine önemli özellikler kazandıran bir ham maddedir sevgili arkadaşlarım. Gliserin molekülünün e, dizilişine, uzayda dizilişine bakacak olursak arkadaşlar şu şekilde. Arkadaşlarım gelelim yağların sınıflandırılmasına. Yağlar sınıflandırılırken e, nasıl yapılır? Nelere dikkat edilir? Ne gibi bir sınıflandırma yapılır? Şimdi bunlara bunları ele alacak olursak arkadaşlar, yağlar çok değişik şekilde sınıflandırılabilir. Bunlar basitten karmaşığa doğru şu şekilde inceleyebiliriz arkadaşlar. Yağların tümüne organik kimyada genel olarak lipid adını veriyoruz arkadaşlar. Lipid yağ molekülünün adıdır sevgili arkadaşlarım. Lipid kaynakları göz önüne tutunarak bitkisel yağlar, işte hayvansal yağlar, işte madeni yağ, yağ eterleri, işte eteri yağlar, mumlar şeklinde sınıflandırabiliriz sevgili arkadaşlarım.
Gelelim bitkisel yağlara arkadaşlar. Bitkisel yağlar sıvı ve katı olarak bitkilerin çekirdek ve meyvelerinde bulunur. İşte zeytin, ay, ayçiçeği, soya fasulyesi, pamuk çiçeği, badem, yer fıstığı, Hindistan cevizi en önemli bitkisel yağ kaynaklarıdır arkadaşlar. Bunlar dışında tabi diğer örneklerimiz de bayağı mevcut ama en çok kullanılanlar bunlardır arkadaşlar. Endüstride bu kaynaklar çeşitli yöntemlerle büyük ölçüde değerlendirilmektedir sevgili arkadaşlarım. Gelelim hayvansal yağlar. Daha çok koyun, sığır, işte balıklardan, özellikle balinadan elde edilir arkadaşlar. Sütten yapılan tereyağı da hayvansal yağdır sevgili arkadaşlarım. Hayvansal yağlarda yine katı ve sıvı şekilde olabilir sevgili arkadaşlarım. Arkadaşlarım, makine parçalarını yağlama, yağlamada kullanılan madeni yağlar ester değil parafin hidrokarbonların karışımıdır arkadaşlar. Hayvansal yağlar genellikle petrol ve kömürden elde edilir. Katı ya da sıvıdır arkadaşlarım. Arkadaşlar eteri yağlar veya esans yağlar şeklinde adlandıran yağlar ise gliseritten oluşmadığı gibi belirli bir gruba girmez. Genellikle karma bileşimlidir ve karbonlu hidrojenler, alkol, aldehit, keton, fenol, organik asit ve benzeri gruptan oluşurlar sevgili arkadaşlarım. Doğal olarak bazı bitkilerde bulunan eteri yağlar keskin kokulu ve uçucu sıvılardır arkadaşlar. Gelelim mumlara arkadaşlar. Mumlar karboksilli asitlerden türeyen esterlerdir. Ancak alkol bileşkeni gliserin değil, çift sayıda karbon içeren bir alifatik alkoldür arkadaşlar. Yağları oluşturan trigliseritlerin aynı veya farklı olmasına göre trigliseritleri aynı olan yağlara homojen yağlar, farklı olanlara ise biz heterojen yağlar adını veriyoruz arkadaşlar. Şekilde de görüldüğü gibi basit trigliserit ve karışık trigliserit göz şeklinde gösterilmektedir arkadaşlar örnek üzerinden. Yağlar kendilerini oluşturan aside göre üç gruba ayrılır arkadaşlarım. İşte katı yağlar. Katı yağların e, yapılarında büyük oranda doymuş asitlerin gliserinle oluşturdukları esterler bulunur. Arkadaşlar katı yağlar doymuş asitlerin gliserinle oluşturdukları esterler bulunur. Yani doymuşlardır. Bunlar katı olaca, olabileceği gibi yarı katı da olabilir arkadaşlar.
İşte katı yağlar daha çok hayvan, hayvansal ürünlerdir. Bileşiminde en çok palmitik asit bulunur arkadaşlar. Sırasıyla laurik asit, stearik asit de yer alır. Karışık bir gliseritte bu asitlerin her üçü de bulunur arkadaşlarım. Şimdi örnek üzerinden bakacak olursak palmitik aside bakalım arkadaşlar. Kar, bakın on beş karbonlu, hidrojen otuz bir ve C O O H şeklinde. Yine stearitik aside bakacak olursak on yedi karbon arkadaşlar, hidrojen otuz beş, bir de burada otuz altı ve karboksil grubu şeklinde gösterilir arkadaşlar. Yine gliserin tili gliseratata bakacak olursak, yani katı yağımıza bakacak olursak arkadaşlar C H iki, C H, C H iki, bakın arkadaşlar şekil olarak gliserine benziyor. Ancak buralara farklı gruplar, hidrojen yerine farklı gruplar bağlanmış durumda. Arkadaşlar gliserin lauro palmitostearata bakalım. Yine arkadaşlar bakın hidrojen grubu yerine farklı şu farklı gruplar bağlı diyoruz. Gelelim sıvı yağlarımıza. Yapılarında doymamış yağ asitlerinin gliserinle oluşturduğu esterler daha fazladır burada sevgili arkadaşlar. Bu tür yağlar zeytinyağı, pamuk yağı, soya yağı gibi bitkisel yağlardır sevgili arkadaşlar. Zeytinyağındaki oleik asite bakacak olursak arkadaşlar, sıvı yağdaki oleik asite bakacak olursak bakın arkadaşlar şekilde de görüldüğü gibi karbon on yedi, hidrojen otuz üç ve C O O H grubu mevcuttur diyoruz arkadaşlar. Yine arkadaşlar kuruyan yağlar. Kuruyan yağlarda çok sayıda çifte bağ bulunur sevgili arkadaşlarım. Bunlar açık havada katılaşır. Hava oksijeniyle bu çifte bağlar reaksiyon verir sevgili arkadaşlar. Bileşiğin yapısını bozarak katılaşmasını sağlar arkadaşlar. İşte linoik asit e, bakacak olursak karbon on yedi, hidrojen otuz bir ve C O O H grubu mevcuttur arkadaşlarım. Yine linolenik, linoleik, linoleik, lenik. Arkadaşlar linolenik asit yapısına bakacaksak C on yedi H yirmi dokuz ve karboksil grubu mevcut arkadaşlarım. Arkadaşlarım yağ asitlerini yapılarına göre şu şekilde sınıflandırabiliriz. Doymamış grupların çifte bağ sayısına göre işte kuruyan yağlar, örneğin bezir yağı, yarı kuruyan yağlar işte örneğin çiçek yağı, kurumayan yağlar örneğin kakao yağı, koka, koka yağı. İşte çifte bağların pozisyonlarına göre izole çifte bağ örneğin linoik asit, konjüge çifte bağ örneğin elasteroik asit, kümüle çifte bağ işte izomikasit asit şeklinde sınıflandırabiliriz sevgili arkadaşlar.
Arkadaşlarım, izole çifte bağ pozisyonunda yağ asidinin içinde bulunan karbon zincirinde doymamış gruplar arasında bir veya birden fazla metil grubu vardır arkadaşlar. Konjüge çifte bağ pozisyonunda yağ asidindeki doymamış e, gruplar çifte bağlar arasında metil grubu yoktur arkadaşlarım. Kümüle çifte bağ pozisyonunda yağ asidi karbon zincirinde iki adet üç tane çifte bağ bulunduran karbon atomu vardır arkadaşlar. Yine önemli yağ asitlerini ele alacak olursak arkadaşlar, bitkisel ve hayvansal yağların sabunlaşması sonunda doymuş veya doymamış yağ asitlerinin karışımı elde edilir arkadaşlar. Bütün yağ asitleri çift sayıda karbon içerir ve yapıları düz zincir şeklindedir sevgili arkadaşlar. İşte do- doymuş yağ asitleri, en yaygın olarak görülen doymuş yağ asitleri C on iki, C on sekiz serisidir arkadaşlar. Yine önemli yağ asitlerimiz de bunlar. Yani demek istediğim şu arkadaşlar, bitkisel ve hayvansal yağların sabunlaşması sonunda doymuş ve doymamış asitlerin karışımı elde edilir sevgili arkadaşlarım. Bütün yağ asitleri çift sayıda karbon atomu içerir ve yapıları düz zincir şeklindedir. Doymuş yağ asitleri karbon on iki ile karbon on sekiz serisi arasındadır arkadaşlar. Bugünkü ders Bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.